Haftanın özetiyle karşınızdayız. Çocuk Üniversitemizin minik yıldızları mezuniyet töreni ve Bir Yaş Büyüdüm etkinliğiyle maharetlerini sergiledi. Müzik öğretmenlerimizin keyifli melodileri eşliğinde hünerlerini sergileyen minikler hem hüzünlendirdi hem de gururlandırdı. Uzun Mustafa Mahallesi'nde yaşayan Karagüllü ailesinin ferdi Mustafa Yiğit, Kurban Bayramı'nın 3. günü mahallede temizlik çalışması yapan Düzce Belediyesi personellerine kolonya ve şeker ikram etti. Ailesi tarafından kayda alınan küçük kardeşimize biz de sürpriz yaptık. Belediyemiz her yıl Kurban Bayramı'nda geleneksel hale getirdiği kurban eti dağıtımıyla bu yılda ihtiyaç sahiplerinin yanında oldu. Vatandaşlarımızın bağışladığı kurban etleri sosyal yardım işleri ekiplerimiz tarafından özenle paketlenerek 86 haneye ulaştırıldı. Düzce İtfaiye Müdürlüğü olası afet ve acil durumlara hazırlık kapsamında Uğur Suyu üzerinde kurtarma tatbikatı gerçekleştirdi. Senaryo gerçeğe yakın koşullarda başarıyla tamamlandı. Yaz aylarında artan sivrisinek ve karasinek popülasyonuna karşı vektör mücadelesine hız verdik. Ekiplerimiz 63 mahalle ve 17 mücavir alanda gece gündüz ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor. Temizlik İşleri Müdürlüğümüz Asar Deresi içinde ve çevresinde temizlik çalışması başlattı. Yağışlarla birlikte dere yatağına taşınan kum ve milleri kaldırmak, ayrıca yaz aylarında artan sıcaklıkların etkisiyle oluşulabilecek kötü koku ve yosun oluşumunun önüne geçmek için yoğun bir çalışma yürütülüyor. Kent Konseyi Kadın Meclisi ile birlikte düzenlediğimiz Düzce Üretim Şenliği Geri Dönüşüm Muhteşem Oldu sloganıyla Millet Bahçesi'nde gerçekleşti. Sanat, tarım ve emek pazarının da yer aldığı standlar 3 gün boyunca yüzlerce kişi tarafından ziyaret edildi.